Hey, merhaba. İnsanların gerçek yüzünü görmek istiyorsanız ah, bu yayını izleyin. Evet, teşekkür ederim. Yüpe karşıda olmalı. Lazona karşıda olmalı. Black Rose normalde çok direndi ama beni o yere yatırıp böyle bam bam bam.
O da fokusladı. O da fokusladı.
Ben bayıldım.
Seni bırakmam bırakmam.
Çığırımdan çıkınca bıraktı toksiklemeyi.
Evet, aynen öyle oldu.
Aynen öyle oldu. Tırstı o bir. Tamam mı? Delirdi bu adam dedi. Acıdı bana amına koyayım. Orada öyle bıraktı. Karakter analizleri bende arkadaşlar.
Arkadaş böyle giderse Eightborn'a giremeyeceğiz.
<laughs> Tamam. Yerden silah alamıyorum amına koyayım. Nasıl oynayacaksın? Bu amına kodumun istavritini atıyorum ve benim ana
Yok abi öyle bir şey yok öyle.
At at.
karakterimi alıyorum.
Oh.
Bir dakika bir dakika sen götür onu Fulya. Götür, götür onu götür onu.
Tamam. Götürüyorum.
Bayılttım bir tane. Bayılttım bir
Yardım
Önüme geç lan salak.
tane.
edin, yardım edin.
Bırak lan bırak.
Let's go. Bırak lan şunu.
Hayır.
Abla tek.
Arkadaşlar.
Çektim çektim.
Amına kodumun lazonası seni. Yarram Tukan abini fokuslarsın ha amcık.
Nereye?
<laughs> Sen nasıl yavşak bir adamsın ya.
Sen harbi var ya.
Sen nasıl yavşak bir adamsın ya.
Lazona benle çalış.
Götür kanka şunu.
Gel abi koş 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 gel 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 gel.
Emin al götür, al götür Emin.
Ben de o abi.
Getir, ben halledeceğim onu. Ha tamam. Amına kodum. Tamam. Amına kodum. Ha?
Şu Black Rose, Black Rose baba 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 baba.
Hallederiz, hallederiz, hallederiz. Bırakın lan o şeker.
Geldim geldim geldim. Ben de vuruyorum.
Hallet.
Abi pardon.
<laughs> Fulle götür onu, ben duracağım burada.
Tamam.
Götürüyorum.
Aç şu kapıyı, aç kapıyı.
Ya bak sikerim Mert seni.
Pardon.
Amına koyayım seni.
Mert, Mert yardım Mert.
Allah Allah yavşak. Yeter amına koyayım ya.
Özür dilerim vallahi bilerek yapmadım.
Bizim takım büyükleri boş verin, küçüklere çalışın.
Benim o bırak. Aha.
Büyükleri boş verin.
Hayır ya.
Büyükleri boş verin diyor, bana vuruyor.
Tukan abi.
Eee seni engelleyeceğim bir zahmet.
Arkadaşlar takım oyunu yapmamız lazım.
Al al götür, al
Bu yavşaklar.
Evet ya.
götür, al götür, al götür.
Ben karşı tarafın atmasını engelliyorum.
Alıyor alıyor.
Siz yardırın.
Sıkıntı yok.
Beskok sen taşımacılığını yap. Mert geldim sağdan. Geldim geldim
Ben karşı tarafı
Abi vurma
önünü geçeceğim.
engelliyorum.
Ruh
Önünü geçeceğim
vur.
hastası sal bizi.
bekle. Amına kodum.
A
Ben içeriye bir tane jelibon attım.
Cordi.
Atamadın.
Geri attı Beskok.
Büyük geliyor.
Sal şunu sal.
Ama yardıma gelin.
Black Rose.
Bayılacağım.
Black Rose. Döv onu. Black Rose. Dövmen lazım onu.
Bayılacağım. Büyü götürüyor. Büyü götürüyor. Ah. Beskok tut orayı.
Bayıltsanız adam elinde sopayla geziyor.
Beskok tut orayı. Oğlum bak hayırdır lan. Hayırdır.
Bayılt onu.
Bayılttım, götür götür tutuyorum.
Yardım edin bana. Büyüyü götürüyor.
Götür.
Bırakmam. Bırakmam.
Bayıltın. Allah için.
Aldım bunu. Götür sen. Emin benim
Abla abla buraya getir. Abla buraya getir bak.
Arkadaşlar.
Buraya getir. Buraya getir
Arkadaşlar.
Bırakın onu.
getir getir.
Bırak onu.
Ne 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 ben alıyorum ben.
Getir bana. Abla tut getir bana abla.
Kordi.
Tut getir. Ver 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 ver.
Alabiliyor musun? Alabiliyor musun?
Sen atacaksın bana.
Abi çektim bunu köşeye.
Atacaksın bana. Atlayıp at.
Jelibon daha attım ben içeriye.
Tutarsın oradan, tutarsın.
Abi bana vurdun.
Bir şey yok bir şey yok.
Ben alırım sen bana.
Bilhassa yapıyorum onu. Bilhassa yapıyorum onu. Adam olacağım mı?
Yardım edeceğim şimdi.
Çektim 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 çektim.
Ha? Adam olacağım mı?
Attılar büyüyü ya.
Ha? Goril misin sen?
Oh.
Goril misin sen?
Tutamıyorum, tuttum.
Tuttum bıraktım.
Ölüyor muyum lan burada acaba?
Tamam bekle getiriyorum daha. Getiriyorum.
Nereye götürüyorsun lan?
Büyük büyük büyüyü götürüyor, büyüyü götürüyor, büyüyü.
Arkadaşlar beni sikiyorlar.
İstismarcı goril.
Ben sana göstereceğim goril şimdi. Yat aşağı amına kodum seni.
Aa, başım döndü.
Büyük gidiyor, büyük
Tamam götür onu götür
Burada üç üç
gidiyor.
onu götür.
nerede? Amına koyayım ben sana paketteyim.
Ha?
Oh.
Pardon Emin.
Vurdum vurdum vurdum.
Oh.
Lan ben bayıldım.
Ha? Bağır lan. Ha, iş maymun sikedi mi sen?
Öldüm öldüm dur artık.
Ha? Amına kodum.
Büyük gidiyor, büyük gidiyor, büyük
O,
Götürüyor götürüyor götürüyor
gidiyor.
o miyav, o miyav
götürüyor.
Devam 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 devam.
mükemmel.
Bu ikisi bende, ikisi bende, alın orayı.
Dur bekleyin, çıkamıyorum.
Alın orayı, alın orayı, alın orayı.
Hah.
Vur ona.
Bak ya bayılttı beni.
Amına kodumun lazonası seni.
Aa, goril kızgın.
Amına kodumun yüpesi. Tuğkan abi fokus atarsınız ha. Rahat
Oo, dövüşçü goril.
Fulya.
Ah.
Arkadaşlar.
Bayıl baygınım baygınım.
Tamam bek.
iki ve bir. Kömür atın.
Yüpe bayıldı.
Emin beni bayılttı. Atmaya gidiyorum, atmaya gidiyorum. Emin Allah belanı vermesin, dur.
Tamam. Çok iyi, çok iyi, çok iyi. Devam, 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 devam.
Ya sikeceğim.
Çok iyi, çok iyi, çok iyi.
Arkadaşlar.
Eminim.
Fren çekin. Bizimkini full çekiyorlar.
Çektik, sen atmaya devam et. Sen düşünme, sen dövüş.
Ah düştüm. Be Westbrook dikkat et.
Hop.
Tamam tamam.
Abi olmaz ya.
Yok.
Siktim seni. Ay amına koyayım. Ya bu silahları almamaları lazım arkadaşlar.
Gelin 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 gelin.
Hallediyorum. Hadi bakalım.
Kordu'yu bayılttım.
Aa bayıldım.
Ah Mert.
Attım aşağıya.
At aşağı.
Atamadım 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 atamadım.
Atamadı, atamadı, atamadı.
Amına.
Mert.
Lan yanıyorum.
Bayılttım ikisini de, bayılttım ikisini de.
At onu aşağı mesela.
Helal sana, helal sana.
Nereye bayıltıyorsun ya? Cordi baygın, Cordi baygın atabilirsiniz.
Amına koydum. Atma. Ya düştüm.
Tamam güzel güzel, at onu da Cordi.
Lazona, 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 Lazona.
Orada bayıldı.
Uf, let's go. <laughs>
Mert dur.
Oyundayım ben. Beni korur musunuz?
Mert sen base'i koru. Base'i koru.
Tamam abi. Oyuna gidiyorum.
Base'i koru sen.
Base'e gidiyorum.
Beskok'u bayılttım, Beskok'u bayılttım.
Ben, ben base'deyim. Ben base'deyim.
Beni korumanız lazım ama oyun oynarken.
Tamam bekle bekle. Bir göre ben ben Besko'yu
Kanka ya biz de karşı.
Bayılttım.
Ha sen karşı takımdaydın lan, pardon.
koruyacağım abi.
Tamam.
Ben Besko'yu koruyorum, tamam mı? Elimden geldiğince.
Tamam ben Beskok'u götürüyorum.
Tamam. Ben o zaman şeye gidiyorum.
Devam edin, oyunu yapın, ben Beskok'u tutuyorum.
Ağzımı vurduk orada.
Oyunu yapın, Beskok'u tutuyorum.
Hadi Lazona oyna ya.
Oynuyorum
Hadi bayılt bayılt
Bayıldı,
dostum da.
şunu.
bayıldı.
Bayıldım.
Bayıldı, bayıldı, bayıldı.
Oyna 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 oyna. Tamam.
Mert oynatır mı?
Mert oyna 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 oyna.
Amına koyayım ya.
Bayıl Beskok'u.
Galiba kaybettik.
Koş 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 koş.
Hayır.
Tamam.
Kazandık be.
Helal size. Bu kadar basit.
Şu altın geliyor, alın onu lütfen.
Valizler baga girmiş.
Takım sadece gelenleri atacağız. Sakin olun.
Bekle çık amına koyacağım.
Kapıyı tut.
E,
Abi döndü iki.
Kapıyı tut.
amına koyayım. Siktir git lan buradan. Sen taşı sen taşı Mert. Bu
Öldüm.
Altını atıyorlar, altını
Tamam Beskok'u bayılttım,
Ya.
atıyorlar, onu durdurun.
Beskok'u bayılttım.
Atmalarını engellemeye çalışıyorum.
Şu sadece
Ben de
Siz yardırın.
Oğlum
valizlerimizi atın.
geliyorum.
ben baga girdim.
Sadece valizlerimizi atın.
Getir, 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 getir. Abla getir. Abla getir.
Ben baga girdim.
At abla. At, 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 at.
amına koyduğumunun.
Tutamadım.
Bunu da getirdim. Bunu da getirdim. Aç abla. Aç, aç,
Lan burada
Hadi hadi hızlı hızlı
aç, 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 aç.
durma Emin.
hızlı.
Bırakın orayı, bırakın orayı, bırakın orayı.
Getiriyorum, getiriyorum. Sakin ol. Abla direkt açık tut,
Abi
Gelin valiz atın.
açık tut.
Geldim, geldim.
bu mal bu karakter ya.
Bir tane daha
Çekiyorum, çekiyorum.
Siz çekilin, siz çekilin.
koyalım şuraya.
Kolu, kolu
Çekiyorum,
Kolu çek, kolu
çek.
Çek
çek, kolu çek.
çekiyorum.
çek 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 çek.
Çektim.
Goril saldırısı!
Hadi yolunuz açık olsun.
Aa!
Yok! Vaa!
Oha!
Patlayacağız, patlayacağız.
Abla işte orada patlamayacaksın işte.
Amına ha!
Beni bir dinlesin.
Tamam Beskok'u attım aşağıya.
Tuğkan abi malımızı çalıyor, durdursanıza.
Bayılttım, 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 at onu.
Durdurmaya çalışıyorum.
<laughs> Lan Mert orada sen misin?
<laughs> Abla getiriyorum. Abla getiriyorum.
Ölüyorum.
Abla bekle. Sakin ol. Bak şimdi canım ablam.
At aşağı. Yüpe sen de atla, sen de atla.
Çekil ablam.
Nasıl atılıyor?
Canım ablam.
Hadi şimdi at.
Nasıl atılıyor? Atla sen, sen de atla.
Çekiyorum. Bunlar var, dikkat edin.
At bombaları at.
Ah, suya düştüm.
Bize gelen bombaları aşağı atın.
Oh.
Bize gelen bombaları aşağı atın.
Öyle yapıyorum, öyle yapacağım da.
Mert gidiyoruz Mert.
Ya. Çok kötü düştüm ya.
Hayır ya.
Mavileri buraya yollayın.
Hadi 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 takım.
Tut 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 tut.
Patlıyoruz.
Bizim kalede, bizim kalede al al.
Hadi herkes baygın, herkes baygın.
Mert fırlat gitsin. Mert fırlat gitsin.
Sadece bir kişi var.
Attım.
At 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 çok güzel.
Verdim çalımı.
Yüpe göt deliğini sikeceğim seni, bekle.
Bırak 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 bırak.
At ileri fırlat. Akasa
Aldık aldık aldık.
Ya.
Easy game. Easy game.
E dört dörttü.
Easy basit.
Easy'di, easy'di.
Forsu hadi yat aşağı.
dört dört değil miydi lan?
Yat yat.
Performans. Buna performans diyoruz.
Oğlum dört dört değil miydi?
Ne dört dört lan yat.
Haksız bir kazanç, haksız bir kazanç.
Easy basit yatsın su.
Haksız bir kazanç.
Oğlum dört dörttü lan.
Benim kıçıma biri sopayla vurdu ya.
Çerez.